Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Biraz karanlık ama şimdi bir olay gördüm. Tepkisiz kalmayalım. Gaziantep'te insan diyemeyeceğim bir yaratık yaşlı bir kadına oturduğu yerde tekme atıyor. Gerekçesi de bu kadını çocuk hırsızı zannetmesi. Ben kendim de Gaziantep'liyim. Bu videoyu izlediğimde bir kere utandım. Ama şunu da söyleyeyim. Çok şükür ben bugüne kadar utanacak hiçbir şey yapmadım. Ama maalesef bu hemşerilerim, bu benim memleketimin insanları yani bir insan olarak beni utandırıyor. Biz Gaziantep'i anlatırken Şehit Kamillerin torunu olduğumuzu, Şahin Beylerin torunu olduğumuzu, biz gazilik unvanını da kazmayla kürekle aldığımızı övünerek anlatıyoruz. Ama üzülerek söyleyeyim ki artık o Şahin Beylerin torununun yerini, Şehit Kamillerin torununun yerini böyle insan kılıklı canavarlar almış durumda. Allah bu nefislerimizi ıslah eylesin. Birisi senin anana gelip, annene gelip o tekmeyi sallasa ne dersin? Bir kendini de yerine koy o insanın. Öyle hareket et diyeceğim de zaten bunların insanlığı, bunların vicdanı, merhameti hiçbir şey yok. Biz de bu arkadaş tutuklansın hashtag'ine bu videoyla destek vermiş olalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim.